Evet arkadaşlar, bugün sizi Boubou'yla tanıştıracağım. Boubou şirin mi şirin, hatta bakın bu burada göbek deliği var. Oradan kaşıdığınızda <laughs> merhaba geliyor bize. Hemen açalım da onunla güzel oynayalım. Boubou'yu biraz neşelendirelim. Evet tatlı Boubou, şunu da çıkaralım. Ay sen ne şirin bir bebeksin. Oturabiliyor musun bakalım? Ay hem de çok güzel oturuyor. Bakın bakın, şimdi ben onu gıdıklayacağım. Gıdı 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 gıdı. Anne dedi galiba, değil mi? <laughs> Ay çok şekersin sen ya Boubou. Dön bakayım şöyle arkanı. Aa bakın, istersek bu kıyafetleri çıkarabiliyoruz. Başka şeyler giydirebiliyoruz. Şapkası da çıkıyor. Ay keltoş seni, çok şirin Boubou. E, bu arada kutunun üzerinde Boubou yazıyor. Ben de o yüzden ona Boubou demek istedim. Belki Burcu'nun kısaltılmışı gibi. Ay ağlama. Ağlama, dur dur dur. Dur şimdi sana ben yemek falan da vereceğim. Ben kız olduğunu düşündüm. Çünkü e, yüzü kıza benziyor. Kıyafeti mavi olabilir ama bence o kız bebek. Ayrıca bu e, tabağı, işte diğer aksesuarları da pembe olduğu için ben kız olduğuna karar verdim. Adı Boubou. Burcu'nun kısaltılmışı. Evet Boubou. Şimdi sana güzelce bir muz püresi yedirmek istiyorum. Kaşığımız da çok şık bu arada. Bakın tabağı da harika. Bu üstündeki e, muz e, dilimleri, yani onu çıkaramıyorsunuz ama sanki oradan alıyormuşsunuz gibi şöyle yapıyorsunuz. Bubu'ya veriyorsunuz. Bakalım Boubou ne sesler çıkarıyor başka? Baba mı dedin sen Boubou? Evet. Boubou'yu besleyelim. Şimdi anne dedi sanki. <laughs> Ay çok güzel gülüyor. Tamam, mama. Evet, mama diyor galiba. Mamasından yedirelim. Sonra oyuncağıyla biraz oynatalım onu. Bak bak bak, anahtarları var burada. Bak Boubou. Al bakalım anahtarlığını. Hadi sen güzelce oyna. Ben de sana biraz su içireyim, tamam mı? Bak bu senin çok sevdiğin suluğun. Hadi bakalım suyunu da iç. Ay yeter yeter. Aferin sana. Bobo, seninle artık tuvalete oturmayı öğrenmemiz lazım. Bak ne kadar güzel, bak bak bak. Çok güzel. Hatta buraya basıyorsun, ses de çıkarıyor bu bu bu. Yani bayılacaksın. Bak.
Gördün mü? Harika bir şey. Hadi gel oturalım. Şimdi bu şortu çıkaracağız. Hatta sana bir de kilot aldım yeni. Bu tuvalete alıştırma kilodu. Sen tuvalete alışmak için alışana kadar bu kilodu giyeceksin. Artık bez bağlamayacağız. Çünkü sen büyük bir bebek oldun. Otur bakalım tuvaletine. Ay bak, harika oldu. Çok güzel oldu Boubou. Basalım bakalım. Senin de hoşuna gitti mi? Sifon çok güzel değil mi? Sen burada sıkılma, bununla oyun oyna diye böyle bir oyuncak koymuşlar buraya Bubucuğum. Ay çok şekersin sen. Hadi bakalım Bubucuk. Hadi bakalım çişimizi yapalım. Çiş. Haydi bakalım. Hiç korkacak bir şey yok. Senin artık e, bez takmayıp buna tuvaletini yapman lazım. Tamam mı Bubucuğum? Ya hadi bakalım. Boubou çişini yapsın. Boubou çişini yapsın. Boubou çişini yapsın. Ah, galiba Boubou çişini yaptı. Ah Boubou gel bakalım. Çiş yaptık mı? Gel bakalım. Ah, evet. Boubou artık büyüdü. Büyük bir kız oldun sen. Bak gördün mü? Tuvalete yaptın çişini. Ay aferin sana ya. Kilodumuzu giyelim şimdi. Evet. Ay. Evet. Bunu giyelim. Bu alıştırma kilodumuz. İyice alışana kadar, tuvaletini söyleyinceye kadar bu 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 kilodunu giyecek. Artık beze veda ediyoruz Bubucuğum. Harikasın. Seni tebrik ediyorum. İlk denemende bile çok başarılıydın. Ay gel bakalım seni bir öpeyim Boubou. Benim tatlı bebeğim. Oy çok şirinsin. Evet. Bravo sana, bravo. Hadi Boubou, şimdi herkese el sallayalım bakalım. Hoşça kalın. Biz Bubu'yla gezmeye gideceğiz şimdi. Hadi gel Bubucuğum. Hava harika. Biraz dışarıda hava alalım.